Hasan abi geçsene, karşıya geçsene şöyle.
Buraya patron başa gel.
Kadınlar yatıyor mu kadınlar?
Yatmıyor, yatmıyor.
Hadi bakalım tarlaya, arbeiten.
Bu Almanya'yı da gördük herhalde.
Arbeiten, arbeiten hadi.
Bak hele. Bana bak hemen. Herkes demek ki bereket kardeşim, bereket Allah vermiş ya. Allah Allah. Allah vermiş.
Bunlar yemek de yedirmiyorlar. Ben de toplayayım. Hadi.
Sana şu yanımıza niye la?
Çek kardeş çek, bay bay edelim şöyle.
Şu çavuşumuz.
Çek. Hatta bay bay et şöyle.
Ne kız?
Bizi çekse de bay bay.
Gel lan yanıma
İçinizde kim türkü söylüyor?
Ben söyleyeyim.
Şu söyle, şu söyle.
Bayan, bayan, bayan.
Bayan değil, erkek söyle, şunu söyle.
Gel bakalım ayağın. Bir dakika dayı. Evet, biliyorsunuz geçtiğimiz yıldan yarışma devam ediyor. Yarışmamızın adı neydi? Popstar'dan sonra tarladaki toplayan, patates toplayan kadınlarla birlikte yaptığımız Patates Star yarışması. Başpınar köyündeki bu abimiz, pardon, e, orayı geri alıyor. Başdere köyündeki bu abimiz bakalım Patates Star yarışmasında hangi türküyü söyleyecek? Önce sizi bir tanıyalım.
Ben Irgatların çavuşuyum kardeş.
Irgatların çavuşusun. Adın ne?
Tufan.
Tufan abi.
Şapkan kaldır biraz.
Ee, kaldır ha. Ha yukarıda Keloğlan. <laughs> Kelin çıktı. Evet. Hangi türküyü çığıracağım bir anlat bakalım.
Tele dur, resim mi çekinecek, şeye mi bakacak? Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözler kalbin aynasıdır, hiç yalan söyler mi yar yar, hiç yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi yar yar, o da sende mi?
Değiştir.
Aman geze geze yüreğime dert oldu, dert oldu. Anam ağlayı ağlayı da gözlerime kan doldu, kan doldu.
Birazdan bana da dolacak. Değiştir.
Kız ben... Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim.
Gerisi dağdan kesim, kereste, vur beline kazmaya.
Gerisi harmandan.
Evet, devam ediyoruz. Bakalım karşımıza daha neler çıkacak.
Şu söylesin, şu şu şu.
Kim söylüyor?
Ben bilemem kardeş.
Şu söyle. Bilir, bilir, bilir.
Oğlum ben bilemem. Bilemem oğlum vallahi.
Yalancının eli nasır tutsun.
Hadi.
Saçı dökülsün.
Ben bilemem şu söyle.
Bilir, bilir.
Bilemem. Bilemem vallahi.
Evet, bakalım Başpınar köyünde daha karşımıza neler çıkacak.
Baş dere.
Başdere köyünde karşımıza neler çıkacak.
Bizi şerefsiz çek.
Allah, kafayı vurdun.
Kafayı vurma.
Tamam. Başdere kasabasında. Dur bir dur. Kırmızı yanmıyor. Başdere köyün, Başdere kasabasındayız. Ee, gördüğünüz gibi patatesi görüyorsunuz. Yani bir nevi e, küçük çocuk gibi. Yani halk dilinde buranın, bu patatesin adı Ağrıya. Bakalım patatesle ilgili diğer konuları da abimizden öğreneceğiz. Bu patates e, gerçekten zahmetli bir iş mi? Suyu nasıl, gübresi nasıl, hangi dönemde ekilir, ne zaman biçilir anlatacak bakalım.
Evet. Ben Başdere kasabasından Hasan Hüseyin Öksüz. Patates üzerine işim. Şimdi bu patatese ilk başlamadan önce önce tohumuna dikkat ediyoruz. Güvenilir yerden alıyoruz. Sağlam oluyor. Genç oluyor tohum. Bu patatesin cinsi ağrıya.
Şimdi genç olunca tohum, patatesin kendisi de böyle yakışıklı mı oluyor?
Evet. <laughs> Yakışıklı oluyor.
Evet.
Şimdi bir de toprağın kıvamı, işlemesi çok önemli. O dördüncü ayda, beşinci ayda toprak böyle adeta bulgur gibi oluyor. Gübreyi saçıyor. Gübreyi saçtıktan sonra patlatma yapıyor. Ondan sonra makine var, atma makinesi. Dolduruyor içini. Ondan otuz otuz beş santim arasına atıyoruz.
Sonra da böyle bebek gibi patateslerimiz oluyor.
Direkt büyümüyor. Dur hemen geçmeyelim.
Evet, devam edelim.
Ondan sonra biz bu patates bittikten sonra cızı şeklinde çapa yapmıyoruz. Ziraat mühendimiz Cengiz Bey'in tavsiyesi üzerine, he, evet.
Reklamlar da geçti.
Onun tavsiyesi üzerine biz çapa yapmıyoruz. Toprağımız ağır olduğu için, sıkıştığı için, adetin iyi olması için ve de büyütmesi için toprağın tavuğunu bırakıyoruz öylece. Ondan sonra tekrar gübremizi veriyoruz. Suyumuza başlıyoruz.
Ne zaman büyüyecek bunlar bebek gibi?
Bunlar aşağı yukarı on iki on üç su veriyoruz. Birer hafta arayla yok.
Hormon yok değil mi? Hormonsuz.
Kullandığımız gübre, azot, şeker tabanına üç on beş, ara çapasına da üzerinden yağmurlamayla verdiğimizde üre.
Üre veriyorsun.
Üre veriyoruz. Biraz da şeker veriyoruz yine. Allah'ın izniyle tarlada güzel olursa, tavında olursa bu verimi alıyoruz. Başta Allah'ın hikmeti, bu Rabbimizin kısmeti. Yani bizim sadece vesilemiz bu.
Senin de ağzın iyi laf yapıyor ha.
Elimizde. <laughs> Şimdi insanoğlu şuna hiçbir zaman kapılmamalı. Yani ben yaptım, ben ürettim, ben yaptım şeklinde enayetliğe girmemesi lazım.
Ben yarattım. Benim yarattığım bir ürün.
Allah'ın bu, ha Rabbimizin bu lütfu. Bunu iyi bilmemiz lazım.
Evet.
Ondan sonra biz üzerimize döş, düşen irademizi, cüz'i irademizi kullanıyoruz. Küllü irade Allah'ın elinde.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sen siyasetçi misin?
Yok. <laughs> Siyaset, şimdi siyaset <laughs> meselesi, ben aciz bir kulum.
Hadi gel çaktırmadan söyle. Olay anlaşıldı.
Kul olmaya devam ediyorum.
Mesaj alındı. Mesaj alındı. Bu abim tam bir siyasetçi. Bakalım bu abimin tarlasından hangi patatesler çıkacak daha. Anlatacak bakayım. Dök dök bakayım patateslerini.
Allah razı olsun. Arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Tarlamıza buyurdular. Bize şeref verdiler.
O şeref bize ait hocam.
Belediye Belediye başkanımız Allah razı olsun. Büyük hizmetleri var.
Ne yapıyor bu belediye başkanı?
Öze,
Herkes övüyor ya bu adamı.
özellikle halkla ilişkisi mükemmel.
Peki neden onun acaba?
Şimdi bunun yetişme ortamı. Yani insan üniversite bitirebilir, bir okul bitirebilir ama her insan halkla ilişkileri, sosyal ilişkileri yapamaz.
Şimdi okulu bitirmek değil, bir de hayat okulu vardır değil mi?
Bu bir ayrı bir sanattır. Hayat okulu çok önemli. Yani başkanımız o yönüne Allah razı olsun. Gerçekten bak buraya da vesile oldu.
Belediye başkanımız hayat okulunda master mı yaptı?
Evet, aynen öyle.
İyi bakalım. Bakalım başkan, başkan nerede başkan?
Hoca, ho, hocası benim yalnız. <laughs>
Baş, başkan nerede başkan?
Başkan?
Nerede başkan?
Başkanımız tarlada şu anda.
Hangi tarlada?
Benim tarlada Aydoğmuş mevki, Başdere kasabasında patates tarlasında.
Patates mi topluyor başkan? O da mı gömeyecek?
Topluyor, evet.
Yazık, garibimi de bu tarlaya getirdi.
Onun yevmiyesi çit yazılıyor.
Çift.
İyi bakalım.
Ustabaşı.
Ustabaşı. Evet, bakalım daha tarlada karşımıza neler çıkacak. Bizi seyretmeye devam edin efendim. Adım adım Anadolu'm Ürgüp'e bağlı Başdere kasabasında. Heh. Tarlalarda börülce, oynar gelin görümce. Bizim tarlada kız da kaçıyor. Gel bakalım. Sen ne duruyorsun arkamda? Fatma, isim Fatma mıydı senin?
Evet.
Kaç yaşındasın?
yirmi.
yirmi.
He?
Yevmiye ne kadar?
yirmi, yirmi tam yirmi.
Yevmiye de yirmi.
yirmi.
Maaş maaş günlük.
Ha, bilmiyorum onu.
Nasıl bilmiyorsun onu?
Ya otuz beş ya kırk beş.
Ya otuz beş ya kırk beş. Ya Rabbim ya Rabbim. Bu kız var ya felaket, gel bakalım. otuz beş mi kırk beş mi?
Vallahi bilmiyorum. İkisinin arasında ya da otuz beş ya da kırk beş.
Nasıl bilmiyorsun sen? Sen para saymayı bilmiyor musun kız?
Biliyorum.
E, otuz beş mi kırk beş mi?
otuz beş.
Vay, iyi gömüyü alıyorsun kız. Akşama kadar paraları ne yapacaksın? Altın mı alacaksın?
Bilmiyorum.
Onu da bilmiyorsun.
Hı.
Yani.
Hepsini harçla işte şeyler alacağız, elbise falan alırız.
He? Evet, biliyorsunuz Anadolu insanı kamerayı gördü mü bazıları atlar, bazıları da çekinir. Ee, otuz beş lira yövmiye olduğunu anlayabildik. Bakalım daha karşımıza neler çıkacak. Bizi seyretmeye devam edin efendim. Evet, biraz önce tarladaydık. Gördünüz bebek büyüklüğündeki patateslerli. Yani grana patatesleri, direkt patatesler hepsi buradaydı. Bakalım bu arkamda gözüken alan ne başkanımız buranın özelliğini anlatacak ama benim gördüğüm bir kaya yer.
Evet, dış görünüşte doğa hiç bozulmadan kaya bir yer. Zaten e, biz de biliyorsunuz e, Kapadokya bölgesi kaya. E, Allah da bize bu e, nimetleri vermiş. Biz de bunlardan faydalanıyoruz. Kaya burada volkanik tüf oluşu özelliği e, bize yumuşak oluşundan dolayı yer altında sığınma, korunma, işte her türlü e, bir nevi e, ev türü, e, sığınma dediğimiz işte barınma yerlerini oluşturmamızı sağlıyor. Burada patatesin e, en güzel saklandığı mevsiminden mevsimine, üzümün, sadece patates değil, sofralarda üzüm, ondan sonra elmanın, limonun saklandığı bir yer ki Kapadokya bölgesi.
Limon.
Bizim bu e, depomuz e, Başdere'de bir tane e, doğal olarak tek taş kaya. İçerisinde e, Yaklaşık e, beş yüz var değil mi? beş yüz küsür metrekareden daha büyük.
Kaç ton patates alıyor?
bin iki yüz ton patatesi çok rahat alabiliyor. İçerisinde treyler dönüyor. sekiz galeride mevcut. Tek taş kaya. Tek taş bir kaya düşünün. İçerisinde bin tondan tek taş pırlanta gibi değerli bizde.
Tek taş pırlanta gibi.
Yaz, kış aynı ısıyı tutma özelliğine sahip bu kayamız. O yüzden en iyi şekilde dünyada eşi benzeri olmayan bir özelliğe, koruma özelliğine sahip. Niye? Şimdi patatesi koyuyoruz içeriye biz ki hiç özelliğini bozmadan bir buçuk yıl kalabilir.
Evet, bakalım içeride de gezmeye devam edeceğiz başkanım.
Buyurun gezelim, birlikte gezelim.
Buyurun efendim.